Herkese merhabalar. Ee, direksiyon sınavı ile ilgili e, haklarınızdan e, ve direksiyon sınavında nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. E, bugün yanımda Tuğçe var. Hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk.
Şimdi aslında bu konuyu neden anlatacağım? Uzun süredir düşünüyordum size anlatmayı ama Tuğçe de buna bir vesile oldu açıkçası. Şimdi Tuğçe bize e, farklı bir e, kurstan e, kaydını silerek bizi tercih etmiş bir adayımız sağ olsun. E, bizleri duymuş, e, öğrencilerimizle ilgimizi, e, başarı oranımızı duymuş. O yüzden gelmiş. Tekrar hoş geldin.
Teşekkürler.
E, umarım kaldığımız yerden değil de sıfırdan biz başlayacağız değil mi Tuğçe? Zaten yaptık bir dersimizi de.
Evet.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar, şimdi e, Tuğçe'nin yaşadığı talihsizlikten pek bahsetmek istemiyorum. Başınızı ağrıtmayacağım ama şöyle de bir durum var. E, yani e, öncelikle araba kullanma konusu kafamızda mantığımıza oturmalı. Yani ben özellikle e, benim hoca arkadaşlarım da öyle, bütün e, adaylarımıza önce araç kullanmanın mantığını oturtmaya çalışıyoruz. Yani biz bir hareket yaptığımızda bu araçta neye sebep olur? Bunun karşılığını biz adaya vermeye çalışıyoruz. Bu mantığı oturttuğumuz sürece e, gerçekten her şey e, sırasıyla geliyor. Hiç merak etmeyin. E, şimdi <clears throat> asıl şundan bahsetmek istiyorum. Sınavda yaşadığınız heyecan. Sınavda yaşadığınız heyecan sizin her türlü sıkıntıya sebep olur. Yani sınavdan kalmanızı, kalmanıza sebep olur bir kere. Yani e, heyecan yapmayacaksınız. Ben her zaman söylüyorum. Yani bu araca oturduğunuz zaman ilk önce işte sınav başladığında e, işte kimlik kontrolü vesaire onlar bittikten sonra araç içerisinde bakın arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Araç içi kaput veya bagaj tanıtımında e, ki sorulara e, dört tanesine cevap vermeme veya yanlış bilme hakkınız var. Beşinci olursa bu sınavdan kalmanıza sebep olur. Yani bir soru sorulduğun, yani bir soruyu bilemediğinizde hemen panik yapmayın. İşte ne yapacağım, işte böyle devamı gelecek, işte bilemeyeceğim ben bu soruyu gibi. Böyle bu arkası böyle gelmesin. Yani kesinlikle e, dört tane soruyu soruya cevap vermeme gibi bir hakkınız var. E, rahat olun ki komisyon da sizi zaten zorlamaz. Bu konuda da rahat olun. Ee, sonra komisyonumuz bize hazırsan çıkalım dediği zaman lütfen acele etmeyin. Lütfen. Emniyet kemerinizin takılı olduğundan emin olun. Bir kere o, arabaya oturduğunuzda önce emniyet kemerini takmayın. Önce araç içerisindeki koltuğu ayarlayın. Ha, koltuk ayarınız iyi olabilir.
E, yanınızdaki hocanın işte <laughs> tabiri caizse gözünü boyamak için hani bakın evet ben dikkat ettim, e, işte bakın aynamı da ayarlıyorum, koltuğumu da ayarlıyorum gibi tavırlara girmeyin. Belki sizden önceki oturan arkadaşın koltuk ayarıyla aynı ayara sahipsiniz. O yüzden koltuk ayarınıza bir bakın. Ayaklarınız rahat pedallara ulaşıyor mu? E, sizi yerden kaldırmıyorsa, sizi zorlamıyorsa pedala basarken o koltuk ayarı sizin ayarınız demektir. Daha sonrasında emniyet kemerinizi lütfen e, koltuk ve ayna ayarlarınızdan sonra yapın. Şimdi aynayı ilk oturduğunuzda ayarlarsanız, daha sonra koltuğu ayarlarsanız aynaya eğilip veya kafanızı e, yön değiştirip bakmak durumunda kalırsınız. Bu doğru olan bu değil. Sıralama önce koltuk ayarı. Koltuk ayarınızı düzelttikten sonra ayna ayarlarınız, en sonda emniyet kemerinizi bağlayıp yola çıkmaya hazır olursunuz arkadaşlar. Emniyet kemerini unutup da kalan arkadaşları çok gördüm. O yüzden kesinlikle zaten emniyet kemeri hayat kurtarır. Normal şartlarda da araç kullanan biriyseniz lütfen bu emniyet kemerini bir de e, şöyle arkadan geçirip böyle bağlayanlar var. E, o şekilde kesinlikle yapmayın. Yani bu gerçekten bu emniyet kemeri hayat kurtarır. Öldürür sizi yani. Başka şeyi yok yani. Allah göstermesin. Hafif e, yaralanmalı bir kaza bile olmuş olsa hani sizi oradan hafif şey kurtarır. Yani ağır yaralanmalı bir kaza bile olmuş olsa sizi hafif yaralı bir şekilde kurtarır. Gerçekten emniyet kemeri candır. Bence kesinlikle unutmamanız gereken bir şey. Ee, bir işe girdiyseniz bu işi önemseyin. Bakın önemsemediğiniz zaman e, bazı şeyleri e, hatırlamak istemeyebilirsiniz. Ben buraya bunun için geldim. Ben araba kullanmaya geldim. Ben kimsenin zoruyla gelmedim. Bakın her zaman söylüyorum. Araba kullanmak işi keyif işidir. Ehliyet, evet, araba kullanmayı seviyorsunuzdur. Belki zor geliyordur derslere katılmak. Yani sizi bu açıdan da e, anlamaya çalışıyorum. Ama maalesef iyi bir e, sürücü olabilmeniz için doğru kuralları bizlerden öğrenmeniz gerekiyor. E, lütfen derslere katılımlarınızı da bir ciddiyeti şey yapalım. Zaten öyleyiz de yanlış da anlaşılmasın. E, yani bu işi önemseyerek yapın. Çünkü bazen ben adaylara söylüyorum, işte e, iki adayım geliyor mesela derse. <clears throat> Bir tanesi dışarıda işte e, kaçırmış babasının <laughs> arabasını kullanıyor vesaire. Diyor ki diğer aday, sıfır gelen aday. Ya diyor işte sen kesin geçersin, sen e, arabada kullanıyorsun diyor. Ama inanın benim sıfır olarak yetiştirdiğim aday geçiyor. O çok iyi bildiğini düşünen, kurallara çoğu zaman uymayan, bizleri dinlemeyen kişiler de kalıyor. Bunların örnekleri çok fazla var.
E, o yüzden e, burada sınav kurallarını uygulayacağız. Arkadaşlar haklarınızdan bahsetmem gerekirse araç içerisinde dört tane dediğim gibi soruya cevap vermeme hakkınız var. E, buradan çıkışımızı yaptığımızda yokuş kalkışa gidiyoruz. Bakın yönetmelik gereği elli santim kaydırma hakkınız var. Yani kalkıp ölçmüyorlar tabii ki ama siz iki üç kere arka arkaya elli santim geriye kaydırdığınız zaman tabii ki sizi indiriyorlar. Ve oldu yani indirdikleri de oldu. E, buna çok dikkat edeceğiz. Biz size her türlü kolaylığı zaten e, sağlıyoruz burada. Ezbere, e, ezber de yaptırıyoruz ama burada kendi inisiyatifinizi de ekleyerek gerçekten bir araç güvenli bir şekilde nasıl kullanılır bunu göstermeniz gerekiyor. Hem kendinize ispatlayın hem de yanınızdaki hocalara ispatlayın. Yanınızda oturan hoca sınavda e, heyecana kapılmasın. Her an refleks halinde oturmasın. Ah şuradan araba gelecek, pat frene basayım demesin yani. Anlatabiliyor muyum? Yanınızdaki kişiyi güvende hissettirin. Şimdi e, bir stop etme hakkınız var. Bir stop ettiniz, dünya başınıza yıkılmasın. E, ikinci stop da hemen arkasından gelir çünkü. O yüzden bir kere stop ettiyseniz dahi onu unutun arkadaşlar. Temiz bir sayfa atın. O an kendinizi bir resetleyin. Çünkü e, yokuş kalkışta veya kalktığınız yerde emniyet kemeri, e, el frenini indirmediğinizden dolayı stop ediyorsanız ikinci e, stopun gelmesi çok olası bir durumdur. Çünkü orada bir panik hali yaşıyorsunuz. Paniğe giriyorsunuz. Değil mi Tuğçe? Senin de başına gelmiş. Tuğçe mesela ilk e, sınavında, ikincide de aynı değil mi? Stop'tan kaldın. E, o heyecan, o panik hali devam ediyor. Bir kere yapıyor stopu. Sonra diyor ki eminim giderken, ya nasıl yaptın Tuğçe bunu? İşte biraz kendine gel değil mi? Toparla kendini değil mi? O psikolojiyle ne yapıyorsun? Hata ne yapıyor? Hatayı hemen getiriyor. Ça- çağrışım yapıyor değil mi?
Evet.
Bu konuda güzel bir örneksin. Ee, ama şimdi diyor ki artık e, stop ettirmeyeceğim. Ben nasıl stop ettim? Şimdi biz bir ders yaptık geldik. Hala diyor ki ben nasıl stop ettirmeyebilirim? Aslında parkuru bitirdik. Stop ettirdin mi?
Hayır.
Hayır. Demek ki yani o kadar çok e, fobi halinde oturuyor ki. Şimdi bazı adaylar da atıyorum diğer parklarda kalıyor. L parkta kalıyor. Bir daha derslere geldiğinde diyor ki ben L parkta <laughs> kesin kalacağım tekrar. Hayır, bunu silmeniz lazım. Bu reseti kendinize at, atmanız lazım. Şimdi diğer hakkınız da arkadaşlar paralel parkta e, işaretlerinizi aldınız, girdiniz. Yani işaretlerinizi yanlış aldığınızda oluyor bu genelde. E, işte arka kaldırıma çok yakınsınız. Yani ara, arabanızı bir öne, bir arkaya iki manevra yapabilirsiniz. E, bu da sizin hakkınız. E, dışarı çıkış, e, çıkış yaparken de istediğiniz kadar hamle yapabilirsiniz. Yeter ki dubalara, kaldırıma çarpmayın. O sarı alana yerleşin paralel parkta.
L Park'ta da e, yine dubalara çarpmamanız gerekiyor. Onun dışında yani adaylara verilmiş çok çok büyük bir de haklar yok arkadaşlar. Maalesef standartları uygulamak zorundayız. E, o yüzden e, dikkatli olacağız. Aceleci davranmayacağız. E, yani ben her zaman söylüyorum, direksiyon sınavında hani bir defada geçemeyebilirsiniz. E, yani bu biraz da e, varmış bir hayır diyebilirsiniz ama o hatayı eğer zaten hata bir kere yapıldığında hata olmuyor. Dikkatsizlik sayıyorum ben onu. Bir dahakinde aynı hatayı yapıyorsanız demek ki bazı şeyleri bir yerde eksik yapıyorsunuz demektir. Ee, ben herkese şimdiden e, başarılar diliyorum. Ee, umarım yakın zamanda sınavlar başlar. Ee, sizler de ehliyetlerinizi birer birer alır gidersiniz. Ee, hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Tuğçe, sana da teşekkür ediyorum. Ayrıca sana da başarılar diliyorum. İnşallah biz de derslerimizi bitireceğiz. Tuğçe ile sınava inşallah birlikte gireriz. Ee, hepinize iyi günler diliyorum.